Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bunu ad verelim önce. Adı ne olsun lan bu taşın? Taş kafa olsun. Şöyle bir mouse var. Bunu inceleyeceğiz. Kablosunu kopardım balkona asılarak. Bir de bu mouse'u inceleyeceğiz. Puf der puf der bir şey olur diye. Korumak için ben şöyle bir mouse var. Böyle mouse var. Benim çok yazdan kalma bir mouse. İşte bunu çıkardım içinde ne var diye. Şöyle bir şey var. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Aa, elime o şerefine soktum. Böyle mouse var arkadaşlar. İki tane pil alıyor bu şerefsiz. Ama iki pili de hak etmiyor bu. Parayı da hak etmiyor. Şu mouse çok eskilerden kalma. Arkadaşlar bir mouse almak istiyorsanız, hem bilgisayar oyunda oynuyorsanız benim mouse'um gibi mouse alın ya. Alın işte. Benim mouse'um bu. Paso renk değiştirir. Bakın gördüğünüz gibi renk değiştirdi yine. Şöyle bir mouse. Ucuz hem ucuz ucuz. Alacaksınız alın. Ben hava atmıyorum. Hava atsaydım pahalı derdim. Alamazsınız derdim. Alırsınız. 30 lira bir fiyatı var benim bunu aldığımda. Bunu ben tablet almıştık. Ondan hediye geldi. Bunu da 40'a mı öyle bir şey aldıydık. Hiç hak etmiyor bu parayı. Nasıl çıkartacağız? Şuradaki vidasını çıkarttım ben. Şöyle yani taşla gömelim. Drop test yapalım bence. Evet, bir tane drop test yapsak mı ki lan? Hasiktir. Ben onu bir alayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle 1 2 2 3 4 5 parçaya ayrıldı bu mouse. Cidden bak bir kere vurdum, görmüş olduğunuz gibi taşla şöyle bir vurdum bu taşla. Şarjına sokayım senin ben. Amına koduğumun telefonu. İşte arkadaşlar böyle bir kere belli olur zaten, fazla vurmadım. Şöyle ben de hep merak ederdim bu yanınca kırmızı ışık nereden geliyor diye. Şuymuş arkadaşlar. Bunu böyle nasıl oturtturuyorlarsa oturtturuyorlar.
Herhalde şöyle oturtturuyorlar. Şuradan da böyle şöyle oturtturuyorlar işte. Şuradan da kırmızı ışık vuruyor. Biz de kanıyoruz. İşte arkadaşlar. Bu mouse'u da incelemiş olduk. Almayın. Yani cidden almayın. Bunlar ne? Bir bokuma yaramıyor. Kablosu vardı, dandik bindik kopardım. Şu taşla ezeceğiz. Sonra konsol inceleyeceğiz. Nasıl bir konsol dersiniz? Şöyle bir konsol arkadaşlar. Ben bu konsolu 2 sene kullandım. Çok kaliteli bir konsol. Ama tabi bok oluyor bir süreden sonra, 2 sene kullandıktan sonra. Yani ciddi ciddi 2 sene gitti. Ben bunu hep bir PlayStation girişi var, bir bilgisayar USB girişi var. PlayStation'da oynadım ama çoğunlukla PES 2013-2015 oynamışlığım oldu. Bununla. Şöyle bir konsol inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben hatta neredeydi lan o? Heh. Şöyle bir şey var arkadaşlar, benim telefonun markası da burada yazıyor. Okunmuyor mu lan? General Mobile. General Mobile niye okunmuyor lan? Okun çabuk. Okun. Neyse amına koyayım işte. General Mobile. Ben bunu şöyle amına koyayım nasıl oluyordu? Şöyle bir türlü taktım işte bunu. Prize falan taktım. Böyle tam şu düğmeye bastım, çalıştı bu. Öyle oldu işte, ortalığı da bok götürüyor amına koyayım. Bu mouse'u inceleyeceğiz, sırada bu var. Evet, böyle içinde ne var ne yok, bunlar ne işe yarıyor. Bununla bu nasıl aynı görevi yapıyor. Sonra bununla bu nasıl aynı görevi yapıyor. Bunlar nasıl ayarlar. Buna basınca nasıl ışık geliyor gidiyor. Hepsine bakacağız evvelallah. İşte abone olursanız güzel geçer. Evet, çok güzel geçer abone olursanız. Ne diyeyim işte. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız.